Aksaray'da çıkan tartışmada ablasını bıçaklayarak öldüren, arkadaşını da bıçaklayarak yaralayan kadın tutuklanırken gözaltına alınan diğer iki kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Olay dün gece saat 2 sularında Büyük Bölcek Mahallesi Büyük Bölcek Caddesi'nde bulunan Çalışkan Apartmanı'nın girişinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre anneleri aynı olan üvey kardeşler 34 yaşındaki Figen Bozkurt ile 29 yaşındaki Ceylan İlban aralarındaki husumet yüzünden tartıştı. Olay daha sonra kavgaya dönüşürken Ceylan İlban yanındaki bıçakla Figen Bozkurt'u göğsünden, kavgayı ayırmak isteyen arkadaşı MG'yi de kolundan bıçakladı. Ağır yaralanan Figen Bozkurt kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği ekipleri Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde başlattığı çalışmada katil zanlısı Ceylan İlban'ı olaydan sonra evine gittiği CE isimli kadın ve YB isimli erkekle birlikte sabaha karşı evde yakaladı. Emniyette işlemleri tamamlanan Ceylan İlban, YB ve Cİ Aksaray Adliyesi'ne sevk edildi. Katil zanlısı Ceylan İlban çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderilirken YB ve Cİ adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.